İran ve Amerika Birleşik Devletleri bir yanda biliyorsunuz müzakereleri sürdürüyor. Öte yanda da askeri hazırlıklardan da bir taviz verilmiyor. TV100 Dış Haberler Müdürümüz Ahmet Yeşiltepe de Tahran'a gitti. 12 günlük savaşta kullanılan ve olası ABD savaşında yine kullanılması beklenen o füzeleri görüntüledi. Tahran sokaklarından da son durumu bizler için aktardı, izleyelim.
Şu günlerde bir savaş ihtimalinden söz ediyoruz. Ne yazık ki bölgemizde İran'a yönelik Amerika Birleşik Devletleri'nin ya da İsrail'in bir saldırı gerçekleştirme ihtimalinden söz ediliyor. Görüşmeler devam ediyor Umman'da ve görüşme sürecinde belki de en önemli dosyalardan birisi İran'ın sahip olduğu balistik füze sistemleri. Bu sistemlerin menzillerinin kısaltılması gibi bir şart var. İranlılarsa kendilerini en iyi şekilde korudukları bu sistemleri bir anlamda çöpe atmak istemiyorlar. Bunlardan vazgeçmek istemiyorlar. Yıllarını vakfetmişler bu sistemleri geliştirebilmek için. Şimdi Tahran'ın batısında çok önemli bir sergi alanındayız. Burası halka açık, özellikle gençlere, çocuklara da yönelik etkinliklerin de düzenlendiği devrim muhafızlarının kontrolündeki bir fuar sergi alanı. Burada ağırlıklı olarak İran'ın gururu, onuru hani olarak da tanımlayabileceğimiz gurur duyduğu sistemlerin sergilendiği tabii bir bölümdeyiz. Burası ağırlıklı olarak füze sistemlerinin bulunduğu alan. Burada adını çok sık duyduğumuz, özellikle 12 gün savaşı sırasında çok sık duyduğumuz Siccil, Fetah, Fatih gibi füzeler var. En uçta siyah göreceksiniz. Fetah hipersonik füze. Manevra kabiliyeti çok yüksek, atmosferin hemen üstünde seyrediyor ve yakalanması çok güç. İsrail'in canını yakan füze sistemlerinden birisi Fettah'ı görüyorsunuz, siyah. Siccil aynı şekilde hipersonik füzeler bunlar. Fatih, buradaki füze sistemlerinin önemli bir bölümü hipersonik. Ama diğer taraftan bir de menzil meselesi var. Yani İsrail'in en fazla endişe ettiği ve bir bakıma sorun haline getirdiği. Hürremşehir'i şimdi size göstereceğim. Hürremşehir İran-Irak Savaşı sırasında malumunuz çok önemli sembolik bir şehir. Onun adını alıyor. Yaklaşık 1,5 tonluk devasa bir füzeden söz ediyoruz. Katı yakıt kullanılıyor ve çok yüksek bir menzil alanına sahip. Yaklaşık 2000 kilometre. İşte Hürremşehir şu anda görüşme masasındaki isimlerden birisi Fettah'la beraber, Siccil'le beraber. İşte bu balistik füzelerin yani menzilleri, vurucu gücü, tahrip gücü ve tabii doğal olarak hipersonik olması, yani yakalanamaması Elbette İsrail'in çok ciddi anlamda bir meselesi, bir sorunu haline gelmiş durumda. Bugün Umman'da, bugünlerde devam eden görüşmelerin en önemli, dediğim gibi, dosya başlığı da bu. İran kendisini korumak için bu sistemleri yıllara sari, uzun yıllardır geliştiriyor, en üst seviyeye çıkarmış. Bunlarla gurur duyuyor ve kendisinin koruma kalkanı, şemsiyesi bu füzeler olmuş. Bunlardan vazgeçmek istemiyor. İşte en önemli tıkanma noktalarından birisi bu. Bu sergi alanındaki slogansa çok çarpıcı. Biz savaşmak istemiyoruz ama eğer birileri bizimle savaşmak istiyorsa füzelerimizle hazırlıklıyız. İranlı savunma uzmanları, mühendisler, bilim insanları uzun yıllar özellikle insansız hava araçları konusunda bir marka değeri yarattılar. Uluslararası çapta, küresel anlamda Şahit artık çok önemli bir marka. Rusya-Ukrayna savaşı sırasında Rusların kullandığı kamikaze dronlar İran'dan geldi. İran'ın özellikle insansız hava araçlarında Şahit'le ilgili gelişmeleri uzun yıllardır takip edenler dünyadaki en iyi sistemlerden biri olduğunu söylüyorlar. Son geliştirilmiş modellerden birini görüyoruz burada. Ayrıca bunun gibi çok sayıda Şahit var. Yıllar içerisinde nasıl geliştirildiğini de görmek mümkün. Ama bunlar arasında son dönemde hava taarruzunda bir bakıma yeni bir konsepti inşa eden kamikaze dronlar ya da drone sürüleri saldırılarının işte kahramanları bunlar. Şahitlerin kamikaze türleri. Bunlar da tabii maliyetleri düşük ama etkisi yüksek olması nedeniyle küresel çapta sansasyonel markalar haline gelmiş durumdalar. Kamikaze dronlar açısından söylüyorum. Bir bakıma bu alanda İran kendisine uluslararası çapta çok önemli bir yer alan oluşturmuş durumda. Bu da tabii özellikle hava savunmasında ve saldırılarında İran'ı düşmanlarına karşı daha güçlü ve daha özel bir konuma getiriyor. İran savunma sanayi çok önemli başarılara imza attığını iddia ediyor. Bu iddiayı kanıtlayabilmek için de Farsça'da ganimet olarak da Türkçe'de aynı şekilde kullandıkları bir ifade var. Savaş ganimetlerini de sergilemekten kaçınmıyorlar. Hatta bunu sergilerken de gurur duyuyorlar. Çünkü Amerikalıların çok önemli markalarından birisi insansız hava araçlarında Predator da dahil olmak üzere düşürdükleri ve imha ettikleri özellikle Amerikan malı hava savunma sistemlerini Sergiliyorlar. Füze sistemleriyle ya da yine dronlarla düşürülmüş hem Amerika'ya, Amerika Birleşik Devletleri'ne hem de İsrail'e ait hava savunma sistemleri ya da saldırı sistemleriyle ilgili ganimet bu bölümde sergileniyor. Tahran'daki Filistin meydanındayız. Hemen arkamızda büyük bir duvar ve üzerinde bir harita. İsrail haritası. Siz başladınız, biz bitireceğiz. 12 gün savaşına atıfta bulunuyor İranlı yetkililer burada, ancak aslında sadece o dönem için değil, bugün de artık bu davayı biz bitireceğiz diye bir sloganla karşısına çıkıyor tüm Tahranlıların, İranlıların. Bu pano hemen arkasında, yanında İran ordusunun 12 gün savaşı sırasında hayatını kaybeden üst düzey yöneticileri, tabi Bagri başta Genelkurmay Başkanı, Devrim Muhafızları'nın komutanı, başkomutanı ve uzay ve havacılık biriminin komutanı da dahil olmak üzere orada hayatını kaybeden şehitlerin de fotoğrafları, daha doğrusu resimleri yer alıyor. Buradan verilen mesaj çok açık ve net. İsrail'in sonu bir gün gelecek. Bu sonu hazırlayacak olan ülke de İran olacak. Amerika Birleşik Devletleri ya da İsrail İran'a saldırdığında verilecek cevap son derece net. Füzelerle en sert karşılık nasıl veriliyorsa öyle olacak. İran yönetiminin sloganı ve şiarı bu. Filistin meydanında verilen mesajlar da bu çerçevede, heykeller, duvar resimleri ama meydanda özellikle en dikkat çekici olanlardan birisi, bu mesajı veren en dikkat çekici panolardan birisi aslında bir elektronik geri sayım sayacı. Geri sayım nasıl? 5324 gün sonra İsrail tamamen dünyadan, yeryüzünden silinecek, ortadan kalkacak şeklinde bir panoyu görüyoruz. Hemen üstünde de elektronik sayacı, geriye sayım yapan sayacı görüyoruz. Buradan verilen mesaj, tabii kadim anlatılar da var muhakkak işin içinde ama ana hatlarıyla bir gün, yani işte belki bugün değil, belki önümüzdeki seneler değil ama nihayetinde bir gün İsrail'in ortadan kalkacağı veya kaldırılacağına yönelik en güçlü mesajın böylesine bir sayaçla verilmiş olması. İran İslam Cumhuriyeti geçmişte yaşananlara, hatıralara ve ders çıkarılmasına, bu hatıralardan ders çıkarılmasına büyük önem atfediyor. İşte Tahran Üniversitesi'nin önündeyiz. Panolar, afişler, posterler ve yanmış bir araç. Bu aslında yakın bir tarihin hikayesini anlatıyor bize. 8-9 Ocak sokak gösterileri, protestolar sırasında devletin bir aracının yakılmış olması. Bundan da ders çıkarılmasını istiyor İran Devrim Muhafızları özellikle ve nereye koymuşlar? Hemen Tahran Üniversitesi'nin girişine. Hatırlanacağı gibi protesto gösterilerinde ağırlıklı olarak esnafla başlamıştı ama öğrenciler de bu protestolara dahil olmuştu. İşte bundan ders çıkarılsın niyetiyle bu sembolün, bu görüntünün Tahran Üniversitesi'nin giriş kapısının önüne konulmuş olması tabii ki manidar.